Eskişehir'de 5 kişiyi bıçaklayan saldırgan tutuklandı. Uluönder Mahallesi'ndeki Şehit Rüstem Demirbaş Parkı'nda gerçekleşen olayda, 18 yaşındaki Arda K., çay bahçesinde oturan kişilere bıçakla saldırdı. Kask ve çelik yelek giyen, yüzünü maskeyle kapatan saldırgan, 5 kişiyi yaraladıktan sonra polis tarafından yakalandı ve gözaltına alındı. Emniyetteki işlemleri tamamlanan Arda K., Yunus Emre Devlet Hastanesi'nde sağlık kontrolünden geçirildikten sonra adliyeye sevk edildi. Geniş güvenlik önlemleri altında adliyeye getirilen Arda K., tutuklanarak cezaevine gönderildi. Çatılardan etrafı gözlemiş. CNN TÜRK muhabiri Murat Bekmezci, saldırganın olay öncesi bölgedeki binaların çatılarından etrafı gözlemlediğini ve saldırıyı planladığını belirtti. Bekmezci, saldırgan, bilgisayar oyunu oynadıktan sonra olay yerine gelmiş, kıyafetlerini değiştirip kaskını ve çelik yeleğini giymiş. Daha sonra elinde bıçak ve baltayla çay bahçesinde oturanlara saldırmış ifadelerini kullandı. Sosyal medya paylaşımlarında saldırıyı planladığını açıkça ifade eden Arda K., saldırıyı gerçekleştirdikten sonra kaçmaya çalışmış ancak polis tarafından yakalanmıştı. Kendi halinde bir aile çocuğu. Arda K.'nin geçmişi hakkında konuşan Uluönder Mahallesi Muhtarı Hasan Güler, saldırganın daha önce mahallede yaşadığını ve içine kapanık biri olduğunu belirtti. Ailesinin çocuğuyla ilgilendiğini ancak saldırının nedenini bilmediklerini ifade eden Güler, saldırganın mahalleyi tanıdığını ve olay yerini bilerek seçtiğini söyledi. Yaralılara yardım ettim. Saldırının ardından yaralılara yardım eden Muharrem K., olayın şokunu şu sözlerle anlattı. Yerde kanlar içinde yatanları görünce birine mendil uzattım. Yaralılara yardım eden diğer vatandaşlar da kağıtlarla kanamaları durdurmaya çalışıyordu. O kadar çok kan vardı ki, parkı hortumla yıkadılar. Olayın geçmişi. Eskişehir'in Tepebaşı ilçesi Uluönder Mahallesi Rauf Orbay Caddesi'nde bulunan Şehit Rüstem Demirbaş Parkı'ndaki çay bahçesine gelen Arda K., 71 yaşındaki TVA, 57 yaşındaki CÖ, 87 yaşındaki NÖ, 64 yaşındaki MK ve 64 yaşındaki C.A.'yı bıçakla yaralamıştı. Saldırgan, olay yerinde polis tarafından gözaltına alınmıştı.